Sayın Özkan.
Teşekkürler Sayın
AK Parti Mersin Milletvekili ve Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu üyesi Hacı Özkan, 10 Kasım dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söz alarak açıklamalarda bulundu.
Başkan. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, büyük devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 82. yıl dönümünde saygı ve minnetle anıyoruz. Atatürk'ü anmak, Cumhuriyete ve kazanımlarına sahip çıkmakla mümkündür. Birinci Dünya Savaşı sonrası her türlü imkansızlık ve yokluğa rağmen kahraman milletimizle birlikte başlattığı kurtuluş mücadelesinde büyük bir zafer kazanarak tarihin akışını değiştiren Atatürk'ün en büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkmak ve daha güçlendirerek sonsuza dek yaşamasını sağlamak hepimizin öncelikli görevi olmalıdır. Bu duygu ve düşüncelerle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve istiklal mücadelemizin tüm kahramanlarını bir kez daha rahmet, minnet ve şükranla anıyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.